Now I can't get you out of my brain. Oh, it's such a shame that we don't talk anymore.
We don't talk anymore. We don't talk anymore like we used to do. We don't laugh anymore. What was all of it for? Ooh, we don't talk anymore like we used.
Anketi. İleride en zengin olacak kişi.
If I was a rich girl, na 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 na.
Aşkı Memnu'da olsak Bihter olma ihtimali en yüksek olan kişi. Hakkında en az şey bildiğimiz kişi.
Got a secret, can you keep it? Swear this one you say.
Dışarıdan bedi olup aslında soft olan kişi.
It's Britney, bitch.
Korku filminde en son ölecek kişi. En çok kalbi kırılan.
Daha iyisini bulacakmışsın.
Kim cilt bakımı yapmazsa kriz geçirir.
Burası sihirli bir dünya. Gezegenin adı Aleyna.
Sweetie'yi çok sevdiği için yazın bile giyen kişi.
Merve Bella Bella, sanki Bella Bella.